Sağlıklı Beslenme T V izleyicileri, selamun aleyküm. Sağlıklı yaşam için öneriler videoları devam ediyor. Evet, bugünkü konumuz kolesterol. Videoyu izledikten sonra kolesterol ne kadar çok faydalıymış, gerçekten çok önemliymiş diyeceksiniz. Evet, sekiz maddede bunu özetleyeceğim. Birinci maddemiz, kolesterol hücre zarına gerekli sertliği verir. Hücre zarı için çok önemlidir. İkinci maddemiz, kolesterol östrojen, testosteron ve adrenalin gibi hormonların ham maddesidir. Evet, çeşitli hormonlar önemlidir kolesterol açısından. Üçüncü maddemiz, D vitamini kolesterolden üretilir. Bakın, D vitamininin önemini duymuşsunuzdur. Bu D vitamini kolesterolden üretilir. Dördüncü maddemiz, besinlerle alınan yağların sindirilmesini sağlayan safra tuzları kolesterolden üretilir. Beşinci maddemiz, vücudumuz kalp hastalıklarına ve kansere yol açan serbest radikallerin hasarlarını önlemek için kolesterolü kullanır. Bakın ne kadar önemliymiş, gördünüz mü? Altı. Beyindeki serotoninin kolesterole ihtiyacı vardır. Serotonin nedir diyeceksiniz. Serotonin vücudun kendini iyi hissetme ilacıdır. Yedi. Anne sütü kolesterol açısından çok zengindir. Özellikle çocukların beyin ve sinir sisteminin gelişmesi için kolesterol çok önemlidir. Sekizinci ve son maddemiz, gıdalardan alınan kolesterol insanı çeşitli hastalıklardan korur. Evet, bu kolesterol daha ne yapsın değil mi? Allah razı olsun kolesterolden. Evet, bir başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.